Hı.
Kalk lan kalk.
Lan git.
Oğlum kalk, kız yok lan.
Hangi kız?
Oğlum Öykü yok, Öykü kalksana.
Öykü kim ya?
Oğlum saçma saçma işler yapma, kalk. Kız yok diyorum oğlum sana.
Ya boş ver.
Ya Demir saçmalama, kalksana oğlum.
Ya gitsene Allah Allah.
Oğlum kalksana arayalım şunu, kız yok diyorum sana, dinlemiyor musun?
Yoksa yok ya, teyzesine gitmiştir. Teyzesini bulmuştur Allah Allah. Bırak zaten bütün gece kurtulmaya çalışıyorum.
Lan oğlum 8 yaşında kız nasıl gidecek teyzesine? Kalk arayalım, gözünü seveyim Demir.
İstanbul ulaşım ağını ezbere biliyor, gider o.
Demir saçma saçma işler yapma, kalk arayalım şunu. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Oğlum bana bak lan. Savcı tekrardan ensene mi binsin istiyorsun? Ne istiyorsun? Ben anlamadım ki ya. Şşş. Kalk arayalım şunu diyorum.
Tamam lan tamam.
Kalk. Geldi geldi. Merak etme.
Uyandın mı sonunda?
Kızım sen neredesin? Ha? Aklımız çıktı bizim burada.
Kendi adına konuş.
Ya siz burada uyuyordunuz. Bunu dürttüm. Uyanmadı. Sen de burada sıkışmış uyuyorsun. Ben de gittim marketten alışveriş yaptım.
Ne? Bak kırdın geçirdin ortalığı.
Doğru söylüyorsun. Bana ne değil mi? Bana ne ya? Bana ne anasını satayım? Kendin düşün. Senin kızın oğlum. Ben niye düşünüyorum ki zaten? Doğru söylüyorsun. Bana ne? Savcı binecek beynine, ondan sonra göreceğim ben sana neyi.
İster misin?
Ver.
Vay be. Helal olsun kız. Nereden öğrendin böyle yumurta yapmayı?
Evde.
Nasıl evde? Teyzen izin veriyor muydu ocağı falan kullanmana?
Hı?
Oğlum ne gülüyorsun? Tuhaf yani. Ufacık çocuk lan sonuçta.
Ne ufacık çocuk ya. 80 yaşında nine. Yer cücesi. Sen böyle çocuk görüntüsüne bakma bunun.
Yer cücesi ne lan? Şş. Öykü nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Kız şaka yaptık. Nereye gidiyorsun be?
Formamı giyeceğim. Dişlerimi fırçalayacağım, saçımı tarayacağım. Benim daha bir sürü işim gücüm var. Sizin gibi değilim ben. Okula gideceğim daha.
Vay yavrum vay vay vay.
Kızın yumurtasını yemiyorsun değil mi?
Ye ye. Oğlum vallahi bu çocuk mocuk değil lan. Yer cücesi mi? <laughs> Ne diyorsun sen buna? <laughs> Ulan ne adamsın lan Demir ya. Oğlum o bir şey dedi ya, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Oğlum çok büyük bir iş var lan.
İş.
Aynen.
Yani sen dünden sonra bana hala iş diyebiliyorsun, öyle mi?
Oğlum dur bir delirme ya. Allah Allah. Oğlum büyük iş var diyorum. Daha dün akşam benim de haberim oldu.
Lan dün gece neyin nereden haberin oldu? Nereden haberin oldu?
Lan aşk olsun lan. Oğlum benim nasıl bir haber ağım var senin haberin yok mu? Ha? Şurada kuş uçsa bana anında haberi gelmez mi?
Tabii kardeşim, tabii gelir.
Tarihimizin vurgununu yapacağız oğlum diyorum sana. Lan oğlum emeklilik ikramiyemiz olacak bu para. Bak bu işi becerelim. Bir daha ömür billah çalışmamıza gerek yok lan.
Allah Allah.
Allah Allah mı? Ulan oğlum ben sana 15 senedir ne zaman yalan söyledim?
Her zaman.
Demir, bak canım kardeşim bu iş farklı. Çok kolay. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz diyorum sana. Vuracağız voleyi, alacağız parayı oğlum. Büyük iş diyorum lan.
Anlat kardeşim, anlat. Anlat tamam.
Vallahi mı?
Anlat.
Bak dinle.
Hı.
Kadının adı Candan, tamam mı?
Hı.
Candan Hoşgör. Veterinermiş. Yalnız yaşıyor. Yani babası daha yeni ölmüş.
Oğlum konuya gel, konuya, konuya.
Ya buna bir ev kalmış tamam mı? 3 tane değerli tablo. Yani yıllardır zaten ailesiyle görüşmüyormuş. Babası ölünce bu durum ona da sürpriz olmuş senin anlayacağın. E'si canım kardeşim. Kadının elindeki tablolar hayvan gibi para ediyor, para.
Oğlum ne diyorsun, açık açık söylese kadın tabloları mı satıyormuş yani?
Aynen, aynen oğlum. Avukatına talimat vermiş, elindeki tabloları satıyormuş lan. En güzeli de bize satacak, bize.
Bize derken?
Bak şimdi şöyle, kadın bu tablolarla bir tane iş adamı ilgileniyor sanıyor, tamam mı? Sözde bu iş adamı da kadının evine bir sanat eksperi yollayacak. Yani böyle koleksiyonu görüp fiyat biçsin diye. E'si canım kardeşim. Bu sanat eksperleri biz olacağız oğlum, biz ikimiz lan.
Biz.
Evet, yalandan inceleyip fiyat biçeceğiz oğlum tabloları, hepsi bu.
Sonra?
Sonra sen güzel yeri dinle. Bak tablolar 3 ediyorsa biz 1 vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Anlaşmayı yapacağız, tabloları alacağız, elimizi kolumuzu sallayarak çıkacağız. Gideceğiz arıcıya, vereceğiz malı, alacağız parayı. Bitti gitti bu lan. Bu.
Harika.
E oğlum onu diyorum, dinlesen anlayacaksın zaten.
Ben yokum.
Demir, delirtme beni Allah aşkına.
Saçma saçma konuşmaya. Daha yeni hapse giriyordum az kalsın. Yokum ben bu işte. Hayır.
Oğlum bak, lan oğlum bir dinle, mafya yok diyorum.
Aa, aa. Hı-hı.
Oğlum bak mafya yok, sahte para yok, silah külah hiçbir şey yok lan. Oğlum mis gibi iş. Sen sadece sanat eksperi gibi takılacaksın, hepsi bu.
Hı-hı.
Oğlum bir saat bile sürmeyecek lan işimiz. Kadını kandıracağız, mal alıp çıkacağız diyorum lan, hepsi bu diyorum ya.
Hırsızsınız siz. Hırsızsınız değil mi?
Ah, buyur buradan yak.
Daha demin birini soyacağınızı konuşuyordunuz. Duydum burada.
Ne, sen nasıl konuşuyorsun Öykücüğüm? O ne çirkin laflar ya. Yakışıyor mu senin ağzın öyle hırsız falan? Ha? Biz hırsız falan değiliz.
Ya nesiniz peki?
Biz şeyiz, biz bir çeşit sanatçıyız biz. Anladın?
Hangi sanatçı?
Ya sen sanat nedir biliyor musun?
Biliyorum. Resme falan denilir.
Tamam resme deniyor da bak şimdi. Sanat ne biliyor musun? Var olan bir şeyi görüp, tamam mı? Var olabilecek olanı yaratmaktır. Yani biz de bunu yapabildiğimiz için bir çeşit sanatçı sayılırız. Hırsızlar böyle bu işin niteliksiz elemanlarıdır. Sıradan işçiler gibi düşün. Ama biz böyle bu işin ehli profesyonelleriyiz.
Ha, siz yani dolandırıcısınız değil mi? İnsanları kandırıp paralarını alıyorsunuz. İkinizi de polise şikayet edeceğim.
Benim bu veletten bir an önce kurtulmam lazım. Bir an önce.